Selamün aleyküm arkadaşlar. Günaydınlar olsun. Hayırlı sabahlarınız olsun. Bugün biz erkenden kalktık. Kahvaltı hazırlıyor. Kahvaltımıza melemen yapıyor. Çayımız demliyor. Bugün misafirlerimiz gelecek. Oğlumun hoş geldiğine geliyorlar biliyorsunuz. Halaları gelecek inşallah, Allah nasip ederse. Akşamdan mesaj yazdılar, müsaitseniz geliyor diye. Biz de buyurun gelin evdeyik dedik. Bugün onlar gelecekler. Yemek telaşımız var. Yemek yapacağız onlara. Evlerimizi temizleyecek. Ondan sonracığıma kahvaltımızı yapacak. Bu arada çayımız da kaynıyor. Onu da ben demleyeyim. Sevgili can, can dostlarımız. Burada sabah saat dokuza geliyor.
Altın, altını kıstığın için çay kaynamıyor gibi durdu aynen anne.
Yo annem, kaynıyor çayımız.
Hmm.
Altında ne için kıstım? Kaynay kaynay he, tükeniyor hem de taşıyor.
Taşmasın diye.
Çaydanlığımız taşıyor. Bu da melemenimiz. Böyle alalım. Oğlum çok sever melemeni.
Yumurtasını dökelim mi?
Yumurtasını dökelim tabii. Çok melemencidir benim çocuklarım. Kaan da çok seviyor. Abisi de çok seviyor. Bizler de öyle. Ağzını kapatalım. Kapalı olarak pişsin. Bugün menülerimizde yemeklerimiz var. Ne yapacak? Onlar da size çekecek. Menümüzde inşallah fırsat bulursak. Dün de çok video istediniz. Yok, evvelki gün değil mi? İnternetten dolayı, internet sorunumuz olduğu için yetiştiremedik. Evimizdeki internetimiz bağlı arkadaşlar ama çekmiyor. Yani video atıyor, haberi gitmiyor. Şimdi modem değiştirecek. İnşallah bundan sonra hiçbir sorunsuz her gün her gün sizlere güzel güzel vloglar çekmeye çalışacak. Yani çekiyor ama atamadık. Dün de çektik. O yüzden bundan sonra inşallah hiçbir sorun olmadan sizlere güzel vloglar yapacak. Ev turları yapacak. Bir de selam videosu yapacak arkadaşlar. Selam isteyenler buradan mesaj yazsınlar. Onları biz hep not alıyor. Onlara selam gönderecek arkadaşlar. Onu da buradan duyurun. Menemenimiz olmak üzere. Çayımızı da demledik. Kahvaltımız da orada hazır. Onu da göster Fatoş. Zeytinimiz, peynirimiz. Biz peyniri pek kullanmıyoruz arkadaşlar. Sevmiyor. Kahvaltılık türü. Acılı ezme. Onlar seviyor. İşte öyle gidiyor.
Biber patlatacağım birazdan da.
He, biraz sonra da biber patlatacak Fatoş. Onu da seviyorlar. Menemenimiz de pişti bu arada.
Kahvaltımız hazır olduğunda
Görüşürüz arkadaşlar. Evet sevgili can dostlarımız, biz kahvaltımızı hazırladık. Fatoş'uma yardım yaptım ben de. Her şeyimizi yaptık. Zaten az önce melemenimizi yapmıştık.
Biber patlattı Fatoş bize. Abo, şöyle suyuna. Bu biber patlatması arkadaşlar. Bu bahçemizin biberi. Yazdan biz bunu ocakta patlatmıştık. İnşallah bu sene Allah nasip ederse sizlere de çekecek bunların videosunu. Menemen yaptık. Zaten domates biberi biliyorsunuz. Bu normal kahvaltılık. Şu da acılı ezmemiz. Bunu da kendimiz yaptık. Çok güzel oluyor bu da. Her şeyimiz güzel. Yaptık. Dışarıda da dayım var. Misafir gelmiş. Biraz sonra gidecek herhalde. Kahvaltıya geldi, ısrar ediyor ama gelmek istemiyor. Çünkü kahvaltısını erkenden yapmış kendisi. Biz şimdi bu kahvaltımızı yapalım. Yemekte görüşelim isterseniz arkadaşlar. Fatoş size çeke dursun. Yok, gözüm güneşten görmüyor.
Şöyle bak.
Hiçbir şey öyle de baksam böyle de baksam göremiyor.
Mustafa nasıl bakıyor kimden uçuyor?
Mustafa'nın gözü de görmüyor benim gibi. Onun gözü de görmüyor. Hep böyle şey olmuyormuş.
Olmadı var.
Tamam.
Alalım.
Burada ağır misafirler var. Konuştun.
Konuşun, siz konuşun.
Konuş hala. Sen daha iyi biliyorsun geçilerden. Anlat.
Ne diyeyim ben?
Dediğimiz var mı?
Hı. Hep bir yiyenler buradayız. Burun kulak yerinde boğaz düşkünlük. Ne diyeyim ben? Boğaz yiyor.
Allah niye oturuyor?
Ne?
Acıktınız, öğlen geçti.
He.
Ellerine sağlık Fatma.
Yani, sağ ol.
Fatma'nın ellerine sağlık. Gelinin yemeğini yiyor.
Dayımın kesesine bereket diyelim yine de.
Hı.
Afiyet olsun.
Kaybolmaz.
Tam şu kuru fasulye, şu pilav, şu şey tam.
Afiyet olsun.
Salata.
Ne oldu?
Onlar görüyorlar canım.
Bu da Mustafa.
Gördün mü?
Hı.
Ee,
Bir de yeğenimle, yeğenlerimle toplandım. Yeğenim yerine geldim ziyaret edecek.
<laughs>
Ee, Kazım'a geldiler hepsi, Allah razı olsun.
Ha, Kazım'a geldik. Kazım hoş geldin.
Hı.
Kaynımın yanında yemek yiyor şey.
Güneşten çalamıyorum Fatoş.
O zaman şöyle otur gelirsin. Şöyle otur.
Yok yok olsun işte.
sen şöyle gel gel sen de böyle.
Yok ablam yok olsun. Siz oturun, rahatsız olmayın.
Niye amca ya?
Yo yo otur yemeğini.
Yiyin işte.
Yedi karnını doyurdu.
Doydun mu hemen? Daha ben hiç başlamadım.
Sen Mustafa'yı görüyorsun anca.
Hı, çocuğun var.
Hala gel abi gel.
Afiyet olsun.
Gel gel sen gel buraya.
Dur sen gel gel.
Yo yo.
Tamam dayı.
Ayağında
Halam yok iyiyim ben. Rahat otursun otur.
Yo şuradan alıyorum ben de.
Ben iyiyim sen.
Mustafa'yı doyurdum ben.
Ama dökme halı. Tamam ben alırım.
Acı Mustafa nasıl yiyor soğanı?
Sever bu soğanı.
Değil mi?
Kursunu da yer. Vallahi yer.
Bundan
Ağzım acıktı burnum diyor.
Daha da orası da var hemen şurada. Dur bebeğim dur.
Suranın yarısını iki kişi tutmuştu. Altı işte yarısını tutmuştu.
Hala yer tutmuş ya.
Nasıl kötüsün? Nasıl belli il oldu?
Ne suçumuz var ana? Nohut gibi şurada.
Ne, girer o.
Kibar kibar oturmuşlar.
Bize sıkıldı şey. Yine hala kapattı şeyi.
Yine bize suç görüyor.
Al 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 bak.
Zamanı diyor ki dünya eczacı hemşire mi ne? Teyze dizlerine diyor, rahatsız olur sen diyor kilosun diyor. Bu da diyor ki daha kiloma diyor.
Bu şey.
Ama doktorlar hep öyle söylüyor.
Hmm.
Yine vuruyor ya.
Kilo takmışlar akıllarını. Kilo da kilo.
Her şey öyle söylüyor.
Geçen işi
Başkalar bulamadılar.
Oturup kalkamam dedim ya. O da dedi ki teyze dedi. Kilavından oturup kalkamam dedi.
dizlerine baskı yapıyor diyor.
Dizlerimden dedi.
Üstüğün ağırlığı da bana baskı yapıyor ya.
Çok da kilolusun dedi.
Doğru.
Ben de yaşlıyım.
Ama
Ne yaşlısın dedi. Sen daha yaşlı mısın?
Yaşlılığıyla alakası yok abla. Kilom da var canım.
Yine vuran.
Ben seni
Şu yanına gel. Var mı? Gel.
Şurada eniştenin yeri boşaldı.
Yine gelmiş hemşire.
İstemiyorum. Nereden geliyorsun Kaan?
Gayret temiz ya.
He, ağam, ağam da temiz de.
He canım. Bana anne gidiyor. Te o avradı.
Ya o geçti, olabilir geçti ya. Geçti.
Sizin arka namaz kılınır
Geç, geç.
He?
Sizin arka namaz mı kılınır?
O ben iyiyim
Biz yemeğimizi yedik sevgili takipçilerimiz.
İyi olan tek bir
Yok bir şey, bir şey dedim bana ben.
Çayla sohbet ediyorlar.
Kayntam öldüm ama bir şey demedim, kesmedim kayntam.
Biraz eskilerden dinleyin bunları. Halam bir vallahi büyüklerimiz, evimizin büyükleri bunlar.
Hemen suçlarını sen
Onların sohbetlerini Biz onları
Ya biz- Biz de hata biz iyi yerimizi hiç kumaşı yok ki. Biz, biz de hata yaptık yani zamanda.
Herkesin kusuru var. Herkesin.
Ya var tabii olmadan kusur ya.
Burada en kusurlu Kazım.
Hiç de bile.
Oğlum dört dörtlük gibi onun oğlu. Ya. Ortada bozuklar varsa kokşenir.
Aha.
Hari kokşen, havuz kokşen.
Ne diyor Emre ne diyor? Bunu bize heret diyanet değil mi?
Yoksa da yok.
Ha sen öyle desene. Senin araçlar pek temiz senin ha.
Tosunlar kadar gibi değil.
Ya tosunlara. Mahir dayı rahmetli. Kırdı ama şey geçti kırdı geçti.
Ne yapmışlar?
Ne ne olacak? Daha hala sürüyor sürüyor.
Bir şey görmedi canım.
Ramazan, Necati, Hamdi daha hala sürüyor da.
Ne yapacağım, ne yapacağım? Ne yapacağım?
Sizin elinize geçsin onlar ben şimdi anne.
Ne hala? Bu kimin?
Onların eline geçen
Vallahi elimize çok şey geçti hala fırsat da biz deli demedik.
Siz değerlendirdiniz.
Hadi abimin yanına otur.
O öyle o el, el kilo onlar.
Ne yapacağım?
Gördük biz onları.
Tamam.
Böyle temiz halleri havuzlar gördük.
Öğretmenimizi
Ama Kazım ölsün, İbom ölsün, Emrah ölsün.
Gördün mü halam, vay halam.
İmran diyor.
E bu da benim oğlum.
Ama bu Gökşen. Bu Gökşen ama.
Bu o senin oğlun değil ki, bacımın oğlu.
Ha.
Bizden o.
Bacımın oğlu.
Huyunu suyunu.
Koku değiştirir.
Seni de çekiyor Bahat'la.
Ektin de diktin mi o kok değişir gibi.
He.
Adam kokunu arar, tohumunu arar, kimi diyor.
Yok yok.
He. Kılçık mı akkamış mı diyor.
Tarlaya çavdara girden çavdara.
He, Akkamsa akkamsa değil mi?
Yok yok.
Yine de benzemeyebilir.
Bacıma çekmiş bacıma.
Ha, değil mi? Burası lan bizim.
Öyle olsun canım.
Adamın
He o da benim ailem demiş desem de savun ablama. Ona çeksin de.
Bari bir dakikada çıkarmadık şeyden.
Yo o da ben hanım hanım olsun bir şey.
He.
Öyle olsun.
Bacımdan nasıl mazlum ya benim ya yok benim değil.
Neydi YouTube çekiliyorlar.
Çeksin var.
Selam gönder bak oradan Fatma'ya ne?
Kime diyeyim?
Fatma'ya.
Ha.
Emin ablama, Fatma ablama.
Fatma görüyor Sema şey var ne onun adı Emrah Rasim hep orada.
Ee,
Anne.
akşam yüzü olar ya. Rasim'le. Bu bakarlar onlar.
Ne, ne sana ne demek istedin anlayamadım.
Fatma kızı kız ya. Emine kızı kız ya.
Emine'yle Fatma Rasim de sonra da
Rasim bırak
Şuraya gel.
Bura gel bura bura gel.
Buna bir göster.
Sana diyorum lan.
Ha şimdi o girmiyor mu? Çekim yapıyor ya.
Girmiyor, çekime girmiyor.
Bayağı
Videoya girmem işte. Hapis çıkmıyor YouTube'a.
Onlar yasak.
Yasak. Yasak değil de kendileri çıkmak istemiyorlar.
Neyse bir türkü söyle de dinleyelim bari işte.
Ne?
Türkü söyle de dinleyelim.
Söylüyorum ama.
Yok beceremiyor, hüneri yok.
Diyorum ha, hacının işine dönüyor.
Onu diyor musun işte onu diyor musun?
Getiremiyor adını, getiremiyor.
Ağzına.
Havasını getiremiyor.
Soğuk soğuk.
Getiremem da sorun geçmiyor.
He, nefes yetişmiyor.
Geçti. O söylediğimde elli kusur yaşındaydım. elli üç yaşındaydım daha.
Sene sene yağ diyor. Her sene insan bir şey diyor.
Yenge fotoğraf çekiyor. İyi duruyor.
He, kaç?
Arada.
İyi yine maşallah.
Bay bay yap. Hadi sen de Raşit dayına bay bay yap.
Çok şükür.
Yap.
Hadi dayına bay bay yap.
Bak dayı görüyor seni orada.
Hadi niye salla
Anne de bakar, Sultan annem de bakar.
Hadi bir el salla.
Şimdi insan her sene bir değişiyor. Her sene bir değişiyor.
Bay bay yap hadi.
Her sene bir yaşa gidiyorsun.
Sesim çekiyor, gücüm çekiyor.
He.
Hiç değişmiyor.
Ee, işte bilmiyorum ya.
Emre diyorum çıkarttırdı.
Miller hanım varmış, bir de çifte diyor ya.
Ne?
Evet. Kazım Ağa'nın türküsü.
Biraz çoğalsın.
Bu çığırına beni belli
Geçen
Bakıyorlar arkası ayrı. Getiremiyor pazarda.
Bir gün tarla koymadık kapıda.
Çek.
Değnekime tarla kaldı kapıda. Kazandığımı verirsem çabıda. Benim avradım beni pek sever beni.
Hadi bana diyor.
Ama
Bundan kişiye benzedir huyumu.
Kazandığını çabuk
Karıştırın asaletim soyumu. Uzara bağırırsan konuş koyunu. Benim avradım beni pek sever benim.
Sopayı yaktı işte.
Uç işte.
Yine de iyi, ağzına sağlık.
Zobayı.
Ağzına sağlık.
Yine de söyle, unutmam.
Zobayı yaktırsam lambayı yakar. Hasta olursam gözüyle bakar. Yumuş buyuracak dini dışarı kaçar. Benim avradım beni pek sever benim. Her sene yıkarsan bir gözleme. Ne kaygısı var ne tasası ne gamı. İstersen çıksın havuzun canı. Benim avradım beni pek sever beni. Senin yerinde sever mi öyle?
Ağzına sağlık işte.
Nasıl iyi yapmış valla.
Onu, onu benim de sever.
Kasım ha.
Benim suçunu benim üstüme atıyor.
Ama nasıl denk getirmiş? Hala sobayı yaktıysam lambayı yakar.
Öyle oldu.
Türküsü de öyle
Ama tutturmuş nasıl yormuş hep. Vallahi yazar gibi olmuşsun enişte sen.
Anne.
Hı? Daha iyi türkülerim ya
Kaynıyor işte.
Sen seviyor musun? Seni mi çekiyor?
Vay vay vay.
Bir çekiyor anne.
Çeksin annem.
Çekiyor yenge.
Çek.
Kendi suçlarını benim üstüme atıyor. Saygısızlığını, düşüncesizliğini.
Sen ona şarkı söylüyordun, sana böyle desin.
He.
Ama söylememiş.
İyi şarkıyı Ben dinlemedim. Beni kesiyor.
Burada Hep burada değil, ben duymadım şarkıyı.
Beni kesiyor. He.
Kesme hocam. Onu uyduruyor yani. Şey,
Aklında izleyin.
Kasap şeyini
on üç tane deve vardı. Buzdolabına verdim. on üç tane.
O zaman para, o zaman para ne demek ki?
Şahane değil ki.
İşte de var.
Şimdi on üç tane kaç tane buzdolabı lan?
on üç tane şimdi işte iki yerse yirmi altı milyar. beş tane dolap gider. altı tane.
Tamam gel yanıma otur da çeksin.
İşte olmayınca dolaba
Demek ki o zaman eşya bir pahalıymış, koyun ucuzmuş.
Para da kıymetli.
O zaman kaça verirsen koyun o zaman? Kaça verdiydin?
Vallahi bilmiyorum ki.
doksan liradan başı yüz lira.
O koyun verdiğini biliyorum buzdolabına.
doksan liraydı.
seksen liraya bir
Şimdi kendimiz kaça aldık? yüz lira mı Ramazan'da?
Evet ucuz olsun.
Bir de esnaf gibi verdiydin şey. on tane oldu, on bir tane oluyordu.
O zaman öyle.
Hatta daha yüz lirada arttırdı da oğlum o zaman da bize bize ki. Ramazan'a.
bin beş yüz lira bekleyeceğiz. Kızıl yazı yazmıyor. Bir bozuk vardı. Bir kilim sattık.
Sıcak ağzım yanar.
Altı yedi de davar sattık. bin beş yüz lira.
bin beş yüz lira.
Bozuk. Kilim.
Evet.
Tarla da öyleydi.
O zaman
Eskiden yoktu ya.
O zaman ucuzdu. Tarla değerliydi.
Para yoktu.
Para yoktu yani. Millete.
Mustafa çay döker Mustafa yapma.
Alım gücü yine iyiydi lan.
Boş orta elleme eyvallah.
Şeker.
Bu eski baharattan eskiden mesela yüz lira bozuldu dünyanın eşyası diyor. yüz lira ne diyor orada?
Seviyor da kan yapıyor.
Otuz liraya kırk lira çeyrek değişiyor.
Ya.
Yanlaması diye mi?
Ben Emine'nin şeyinde şerbetinde Emine doksan lira para atmışlar.
Çekiyor mu? Biliyor oturak çekiyor.
Vallahi o zaman kaç lira beraber gittik. beş tane altın çeyrek değiştik yüz liraya.
Çalışıyor.
Evet ucuz oldu.
Şimdi bin yüz lira mı?
Ne?
bin yüz lira mı?
bin yüz lira geçti.
bin üç yüz liraya yaklaştı.
bin üç yüz lira.
Pek bir
Şeyleri yazıyor da çeyrek altını yazmıyorlar. Çeyrek altını gramını ne yazıyor?
Yazar onu da yazar.
Bu gramı da o şöyle
Gram altını diyor ya.
Bozdururken e, bir milyar iki yüz elliye falan alıyorlar. Ama değişirken bin üç yüze falan yaklaşmış yani.
sat, satışta tabii canım o şey.
Değiştirirken.
Çok paralı ya.
otuz aldık, kırk aldık, elli aldık.
Şimdi çok pahalı işte.
Çok pahalı, her şey pahalı.
Şimdi kremse
iki yüz liradan başladı. üç yüz liradan sonra
Şimdi millet hep şeye yöneldi hala. Gram altın var ya.
Gram altın.
Gram, gram, gram satıyorlar. Ona yöneldiler.
on beş bin Vay.
O daha şey geliyor. Düğünlerde kalan gram altın takacaklar. Şeyde nasıl takacak?
Dolar. Dolar.
Takamaz.
Altının gramı.
Anca takabilirsen gram altın takar.
Ya yüz lira takacak, ya elli lira takacak.
Ya münasip olduğuna mecbur takacak.
Bin lira.
Takmayınca da olmuyor.
Çünkü çeyrek ucuz bir şey.
Torunun oluyor, evladın oluyor, bir şey oluyor yani mecbur.
Kendi yanına
Münasip şurada.
Çeyreğe yazmıyor.
Çok para ya.
İşte öyle çeyrek fiyatları yazarsan çıkar.
Adam bin lira bozduracak değil mi? bin euro bozsa on yedi milyar aşağı yukarı on altı milyar para on yedi milyar. Paraya bak. Onların parası orada ucuz şeyi, burada değildi yani.
Avrupa'nın parası da tabii oraya göre yani. Orada onların parası da.
Ona göre.
Evet arkadaşlar. Bugün misafirlerimizi uğurladık, savuşturduk. Akşam hepsi dağıldı. Herkes evlerine çekildi. Biz de şimdi Türk kahvesi yapıyor. Fatoş'umun ellerine sağlık, Türk kahvesi yapıyor bize. Fincanlarımızı hazırladı, sularımızı. Bugünkü kahveler de Fatoş'un elinden olacak. Çoğunlukla bunun elinden oluyor ama bugün yine ben yapım dedi. Yapıyor. Şimdi şeker attı. Kahvesini döktü, karıştırıyor. Şu fincanlarımız da bize kimden hediye? Gülpınar altmış sekiz bacımdan hediye. Allah bin kere razı olsun. Bu sene evimize geldi, ziyaret etti bizleri. Çok çok memnun olduk. Çok mutlu olduk onu gördüğümüze. İnşallah bir dahaki seneye Allah nasip kısmet ederse yine gelir inşallah. Çünkü çok seviyor biz onu. Buradan selam olsun, onu öpüyor. Kucak dolusu selamlar. Kocaman kocaman öpücükler gidiyor. altmış sekiz Aksaray bacıma.
Çok güzel fincanlar. Böyle kullandıkça hep onu hatırlıyoruz biz. Her elimize aldığımızda diyor işte. Bunlar hediye, bak ne güzel. Oh. Gülpınarlımın hediyesi. Kahvemiz de taşmak üzere. Yok değilim işte. Şu ocağımızda sormuşsunuz arkadaşlar. Bu geçen patladı ya. Üstüne koymaya şey olmadığı için. Ne koyarsak üstünde kalıyor. Bak tencereye koydum. Yamuluyor yani, düşüyor. Olmuyor. Bak sallanıyor. Çünkü üstünün camı gittiği için kullanılmıyor.
Kullanmıyoruz.
O yüzden biz de bu yandaki fırını üstünü kullanıyoruz. Rengarenk bak fincanlarımızda. Mor, gri, pembe, şu da beyaz. Çok güzel. Bugün bayağı bir evimizin içi kalabalıktı. Halamgil vardı, büyük halamgil. Yani eşimin teyzesi oluyor, Fadime'nin halası. Görümcem vardı, Nevl ablam. Gelini Sema vardı. Akşam da Fatoş'un annesiyle babası vardı. Onlar gittiler. Fatoş'un annesiyle babası da gittiler. Onlara da normal kahve yaptık. Bugün bayağı bir misafirle geçti günümüz. Dolu dolu bir vlog oldu sizlere. İnşallah izlersiniz. Bol bol beğeni, like yaparsınız.
Eniştemin türküsü dinlemeye, izlemeye değer bence.
He, aynen. Havuz eniştemin türküsü var orada. Havuz enişte deyince de belki ismini şey yapabilirler. Gerçek ismi Abdullah aslında ama Havuz enişte diyor yani. Çok iyi bir insan, Allah razı olsun.
Evet. Lakap takmışlar böyle.
He.
Ay.
Çok güzel türkü söyledi size. İnşallah din-, dinlersiniz.
Tamamen izlersiniz videomuzu.
He, tamamen izlerler inşallah videomuzu. Zaten hepsi desteklerini esirgemiyor bizden. Allah bin kere razı olsun herkesten. Sürekli izleniyor.
Kötü yorum alıyoruz bu yüzden.
Aynen, kötü yorumlar da alıyor arkadaşlar. İşte her elli kişiden bir kişi kötü olabiliyor. İnsanların kalbi kötü. Bu kötü yorum da yapmasalar iyi olur. Yani kötü yorum yapacaklar izlemesin lütfen bizi. Bilmiyorum, bizim onlara hiçbir ilgimiz yok, yağmurumuz yok. Niye kötü yorum yapıyorlar? Ne gerek var böyle şeylere? Hiç gerek yok. Biz normalde mesela herkesi izliyor ama kimseye kötü yorum yapmıyor. Hiç gerek yok kötü yorumlara. İnşallah izleyicilerimiz de bir daha yapmazlar. Kahvemiz taşmak üzere.
Nasıl köpürdü böyle hanım?
Hmm, güzel köpürdü bak. Geçenki de iyi köpürdüydü. Ben kenarına kıyını hep döktüydüm kahvenin. Fincanını dökerken.
Ben dökmemeye çalışacağım işte.
Hmm, sen dökmen hünerlisin, ben döküyorum. Cezvemizden de kaynaklanıyor. Cezvemizin ağzı tam iyi değil ya.
Çaydanlıkla yapacağım bundan sonra gayfeyi.
Esas. Çaydanlıkta daha mı iyi olur ki?
Dökmesi kolay olur.
He, esas dökmesi güzel olur ondan da. En azından sağa sola dökülmez. Bu arada selam videosunda gündüz de söylemiştik. Hala selam videosu yazıyorsunuz bize. Selam mesajları videosu değil arkadaşlar. İnşallah selamlarınızı herkese iletecek. Bir gün onu yapacak. Bol bol selam gönderecek en kısa zamanda sizlere.
En kısa zamanda yani. İyi köpük birikmiş anam.
Aynen hep köpük oldu bu.
Yarısına kadar köpük oldu.
Hmm. Olsun, güzel olur köpüklü kahve. Bol köpüklü. Tam net çekmiyor içerisine. Neyden çekmiyor?
Işıktan dolayı mı neyden?
Gölgemiz ışık üstümüze vuruyor. Baksana normal çekiyor aslında da. Uzaklaştırdığımız zaman iyi çekmiyor. Yine uzak oluyor da olsun. Böyle de güzel. Her şekil güzel. İzleyicilerimiz bizi her şekil seviyordur inşallah. Taşmadı kahvemiz de bir türlü. Bugün turşu bidonlarını yıkadım. Boşalanları. Oraya hep ayırdım. Onlar çatıya çıkacak. Evet kahvemiz pişti. Yine mi köpük?
Bu şekilde alacağım.
Ha, dökülmesin değil mi?
Hı hı.
Böyle de zor olur.
Zor oluyor ama dökülmesinden iyidir.
Fincanı tek tek alsan da döksen yine mi olurdu?
Dur deneyeceğim anne öyle. Bunu öyle alayım. Eh, ne anladık biz bu işte.
Hmm. Hı, hı. Bol bol köpük, bol bol. Sevgili izleyicilerimiz de buyursun gelsin.
Şu şekilde alayım. Hala dökülmeye devam ediyor ısrarla.
Aynen. Yine döküldü.
Hiçbir şekilde baş gelemeyecek galiba biz bu dökümle.
Aynen dökülsün. Dökülen de siler kızım olsun dök.
En kısa zamanda cezvemizi değiştirmek istiyorum yani.
Aynen. Büyük cezve lazım bize.
Bence de. Büyükten ziyade ucu şey olmayandan.
Bu hafta. Bu hafta pazara bakayım.
Hah. Dökmedim bunu da diyecektim. Hah, yine döktüm.
Yine döküldü yine. Olsun bağım dökülsün.
Türk kayfesini çok sevmediğimiz için de makinesini almıyor.
He.
Aynen. Türk kahvesi pek fazla gitmiyor bizim evde sevgili can dostlarımız. Çünkü Nescafe'yi çok içiyoruz biz. Eşim olsun, mesela oğlum olsun, onlar çok seviyorlar Nescafe'yi. Biz pek o kadar onu da sevmiyoruz. Bizim evde en fazla çay gider, kahve, meyve suyu, kola, hepsi var işte.
Hı. Şu şekilde şunu da dökeyim.
Hı.
Birazcık dökülse de etrafa temizledim oraları.
Döksün, döksün temizlerik. Oh, ellerine sağlık. Mis.
Afiyet olsun aşkım.
Tepeleme doldu.
Şöyle koyalım.
Hı hı.
O zaman videomuzun kapanışını burada yapalım anne.
Aynen yapalım anneciğim. Evet sevgili can dostlarımız, bugünkü videomuz da bu kadar oldu. Öbür videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Bol bol like'lar atın bizlere. Beğeni yapın. Bol bol izleyin arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.